Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Muhterem seyirciler, İnşallah bugün hidayet konusunu ele almaya çalışacağız. İmam Müslim'in Hazreti Cabir'den rivayet ettiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz insanlara hitap ederken önce layık veciyle Allah'a hamd ve sena eder, sonra da şöyle buyurdu. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh ve hayrul hadisi kitabullah. Bir kimseye Allah hidayet verirse artık onu saptıracak yoktur. Allah'ın saptırdığına da hidayet verecek yoktur. Sözün en hayırlısı Allah'ın kitabıdır buyurdular. İşte hidayet, yol göstermek, doğruyu, hakikati göstermek, apaçık bildiri yani beyan anlamlarına gelmektedir. Bu, şaşkınlık ve haktan sapmak anlamındaki dalaletin zıttıdır. Akıl melekesiyle donatılmış olan her insan, Allah'ın varlığını idrak etme yeteneğine sahiptir. Böylece birinci derecede hidayetten nasibini almış demektir. Ancak bu yeterli değildir. Vahye muhatap olan akıl sahibinin aklını kullanmak suretiyle ilahi hakikatla buluşması gerekiyor. İlahi vahye kulak verip hidayeti bulmak da nihai olarak bir anlam ifade etmeyebilir. Bunun için de Allah'ın inayetiyle hidayet üzere kalabilmeyi başarmak önemlidir. Hidayeti bulduğu halde ilahi mesajların aydınlığında yürümeyen ve yüksek ahlaki değerlerden uzaklaşan müminler ise dalalete düşme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Gerek Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde, gerekse de Hazreti Peygamber'in hadislerinde hidayet verenin Allah olduğu sık sık vurgulanmaktadır. Hidayetin kaynağı ise Kur'an-ı Kerim olduğuna göre onu lütfeden de elbette ki Allah'tır. Ancak insan onu alıp almamakta özgür bırakılmıştır.
Bir ayeti kerimede gerçek şu ki biz ona yolu gösterdik. Şükreden olması ya da nankör olması artık kendisine kalmıştır buyurulmaktadır. Dolayısıyla Yüce Allah'ın davetine icabet eden kimselere hidayet vermemesi söz konusu olamaz. Kur'an-ı Kerim'de sıkça yer alan Allah kafirlere, zalimlere, fasıklara hidayet etmez gibi ayetler, ilahi daveti reddeden muhataplar içindir. İnsanoğlu istediği tercihi yapar ve Allah da onların bu tercihlerini yaratır. Elbette Yüce Allah isteseydi sadece kendisine inananlardan oluşan tek bir tip insan yaratırdı. Bu durumda elçi ve kitap göndermesine de gerek kalmazdı. Ancak yüce yaratıcı böyle murat eylememiştir. Ayet-i kerimede Allah dileseydi sizi tek bir ümmet yapardı. Fakat o dilediğini saptırır, dilediğini de doğru yola iletir. Yapmakta olduğunuz şeylerden mutlaka sorguya çekileceksiniz buyurulmaktadır. İslam düşünürlerinin büyük çoğunluğuna göre dalalet ve hidayetin Allah'a izafe edilmesi, onun mutlak olarak her şeyi yaratan olması gerçeğinden kaynaklandığı ifade edilmektedir. Ancak bu hakikat, insanın iradesini özgürce kullanmasına mani değildir. Bu konudaki ayet-i kerime ise şöyledir. Ey peygamber, de ki, ey insanlar, şimdi size Rabbinizden hakikat bilgisi artık gelmiş bulunuyor. Bundan böyle her kim ki doğru yolu izlemeyi yani hidayeti seçerse bunu kendi lehine seçmiş olacaktır. Ve her kim ki sapıklığı yani dalaleti seçerse yine bunu kendi aleyhine seçmiş olacaktır. Ve ben sizin davranışlarınızdan sorumlu değilim. Muhterem seyirciler, sonuç olarak hidayet ve doğru yolun tercihi insana bırakılmış ve Yüce Allah ise kulun bu iradesini yaratmaktadır. Bir mümin her zaman hidayeti istemeli, bunu elde ettikten sonra da dalalete düşmemek için devamlı surette dua etmeli ve ömrünün sonunda da bu hal üzere Allah'a yürümelidir. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.